Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte F yirmi beş videosu çekeceğiz. Normalde hiç o bir sürü oynadım ama hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Real Madrid kendime fazla veriyorum. La Liga yapacağım. Real Madrid. Şundan hemen La Liga yapalım. Real Madrid. Ee, bence Atletico yapalım. Çünkü hiç yapmadım. Yani neden beş yıldızıyla dört yıldızıyla? Ya arkadaşlar çünkü beş yıldızı yok mesela. Barcelona var, onu yaptım. La Liga başlasın. Ben hemen şarkıyı da düzelteyim arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar dakika gözükmüyor. Biraz fazla yakınlaştırdım. Ben de göremiyorum normalde. Bir de en zor modda olduğu için yakınlaştırmak gerekiyor. Buradan da Halit arkadaşıma selamlar. Devam ki arkadaşlar. Ben konuşmuyorum çünkü ya. Her konuşmadığımda gol atıyorum. Nasıl düşmedi lan? Ay yes. Lucas helal lan sana. Helal be Courtois. Yes, yemedik.
Arkadaşlar ya füze çekecektim. Hemen şu şarkıyı değiştirelim arkadaşlar. Reklam. Reklam bitsin arkadaşlar, ondan sonra şey yapacağım.
Of, trafik berbat bir şey. Kafamı dinleme zamanı. Kulağa harika gelen müzikler dinlerken biraz dinlenebilirim.
Bam.
İşte Spotify Premium'da yüksek ses kalitesi. Bunun gibi sakin müzikleri seviyor musun? Artık kulağına daha da sakin gelecek.
Ben hemen şunu bir şey yapayım arkadaşlar.
Spotify Premium'da yüksek ses kalitesiyle müziklerinin
Ben şunu hemen atlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar e, aynı şeyde hiç maça devam etmedim. Aynı yerden devam ediyoruz şu an. Şarkının bitmesini bekledim. O reklamı pardon. Arkadaşlar burada sarı kırmızı hiç bilmiyorum. Yani bana ne, ben kart istemem. Yani kayarsam da bir şey olmaz. Yani ya beni hiç ilgilendirmez. Aynen o site'ımızı kullanalım. Yani bu çocuk bot mu, niye gidebilir şey sarı kart kırmızı kart alıyor diyor. Ama arkadaşlar yani önemli olan oynamak. Başlarım sarı kartına. Yani kusura bakmayın ama önemli olan oynamak. Helallik. Arkadaşlar ben biraz şöyle koltuğun önüne geleceğim. Yoksa ben oynayamıyorum. Heh, tamam şimdi. Şimdi oynayabilirim. Ama arkadaşlar dedi hiç sıkıntı yok. Ben şimdi ona iki tane koyacağım. Hiç sıkıntı yok. Yenilsek de yani bir şey olmaz. Yemedi ya. Şöyle Mbappe'ye versem, Pauşat'ı bir koysa. Ama Valverde'ye geliyor kafaya. Oy, attım gole gel. Oy, o nasıl bir goldü lan? Aynen öyle. O nasıl bir goldü lan? Arkadaşlar dışarı çıkacak zannettim. Çok iyi attım. Nereden gitti? Tam adamın arasından girmiş be. Şimdi bak şimdi iki tane dedim ya, şimdi bir tane koyacağım. Araya fark atacağım ona, iki tane gol fark. Onun neyinde bir şey var ki? Ben tuşları karıştırıyorum ya.
Çıktı. Kurtar çabuk çabuk çabuk, hızlı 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 hızlı. Helal ver Rodrigo. Hadi. Çek geri, ver Embo'ya. Hayır be. Ev, hayır. Hayır ya. Ben gelen geçene kayıyorum, bilmiyorum neden. Götür baba. Kurton yemez de gerçi. Hadi be. Pası hatalı veriyorum ben ikide bir ya. Gelin bakayım siz. Abi sprint yapma ya. Arkadaşlar ben yapmıyorum ha. Vallahi adam kendi sprint yapıyor. Hemen şöyle bir kafa. Hoppa. Bir kavur. Hayır. Evet işte bu ama olmadı. Topu alamadık. Arkadaşlar bu foul mü? Aynen foul. Hani şöyle adam ortaya, hayır. Of korktum. Hayır. E, no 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 no. Arkadaşlar dakika otuz. Az kaldı. Skor iki bir. Ver Rodri'ye ama bir dakika, ben şimdi modumu açıyorum. Görürsünüz şimdi. Arda gel. Modric gel. Camavinga gel baba. Normalde bunları ikinci yarı alacaktım ama beni çok Rodrigo'nun yanına alacağım. Rodrigo ayaksız gibi oynuyor ama gol attı. Bana göre ayaksız gibi. Video, videoda herhalde güzel oynuyor, bilmiyorum. Asensio kalsın. Bunu değiştireceğim. Tamam. Şimdi gelin bakayım siz. Hadi Embo. Koş Embo. Koş, at füze. Hayır. Ya tuşları unuttum ya. O kafa bizim olsun hadi. Oha.
Attım. Ne oldu? Ha, aynen bizim yer değişikliği. Başladı şimdi. Ben size şimdi kol. Net iki tane daha vururum ben. Ya da bir tane bilmiyorum. Bir tane normalde de atarım zaten de. Bence iki tanedir. Bana göre. Arkadaşlar dur. Çok sinirlendim. Helal lan Courtois. Camavinga ne yapıyorsun ya? Yes. Al o topu. Koş. Koş Embo. Hmm. Çek yere. Bam. Bu buradan bir füze. Ama füze yanlış yere alıyor. Kale orada mı ya? Devam ki. O kafa bana gelir mi? Evet. Koş Rodrigo. Ayıcım. Valverde. Kaydım. Fol fol. Sarı yedik. Sarı mı yedik? Ana bir daha yapma diyor. Ih. Oğlum Courtois yemez yemez. Kale ne yapıyor? Allah Allah. Hayatımda ilk kez kalenin çıktığını gördüm ya. Allah direkt. Oha. Nasıl nasıl girdi lan? Hemen koş bakayım. Valverde koş. Koş. Arkadaşlar konuşmuyorum, çok sinirlendim. Birinci yarı bitti arkadaşlar. Ben hemen atlayayım birinci yarıyı. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Você fez a escolha
Bir şey yok. Ne var oğlum, ben ne yaptım yine? Ya ne kırmızısı lan, oha. Ebenin tövbesi arkadaşlar, kusura bakmayın, oha. Lan oğlum o kadar foul yapmadım lan ben. Ya yürü gidin oğlum, ben şimdi size göstereceğim ben şimdi. O kırmızı yedim ya ben, ben göstereceğim size ben. Gelin lan şimdi buraya. O top bana bir gelsin. O top bana bir gelsin, ben size göstereceğim şimdi. Yapacağım biliyorum ben. Kale koş. At bakayım. Ver Emmo'ya. Ben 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 değil, o atacak kanka. <laughs> Aynen. Oha, kaleciyi öldürdünüz lan. Ya şu Mbappe'ye düzgün pas atın artık. Bak canımı sıkmaya başladınız ha. Aha kanka attım gol. Aynen ya. Ne yapıyor oğlum? Ver. Golü ver. Neyse. Yavaş yavaş. Tamam yürü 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 yürü. Yürü kama. At orta. Hocam oradaki folümü verin lütfen ha. Fol verin, fol fol. Sen sarıyı boş ver ya. Bana sarıdan kanka ya. Hayır, no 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 no. Oha ya. Yeme be Courtois, yeme. Yes, adam dışarı attı. Ayaksız. <sighs> Ya an ya abi nasıl ya? Ya nasıl ya? Abi nasıl ya? Abi nasıl? Hayır ya.
Ziraat Bankkart okul ödemelerinde de sizi düşünüyor. otuz bir Mart'a kadar bireysel Bankkart kredi kartınızla anlaşmalı okullarda yapılan
Arkadaşlar şarkıyı durdurup geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şarkıyı şey yaptım. Kare tutsana. Çıktı ama ya. Helal be Courtois. Arkadaşlar bu Mbappe tam bir ayaksız. Yemin ederim bir ayaksız ya. Hadi ya yap şunu ya. Ha yine yedik buyur. Courtois yemedi lan. Oley be. Bunu da yem adam lan. İşte size dediğim buydu be. Courtois budur be. Bak adamın dibi ya. Adam. Adam pas atsa tutuyor ya. Helal be. O kafa benim ya. Hızlı. Courtois Allah'ını seviyorsan hızlı at. Helal be. Modric. Pazara gitti ya. Ne oldu? Offside. Aynen offside. Kullan çabuk kullan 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 hadi. Onu eşitlemem lazım. Adama niye atıyorsun anlamadım ki ya. Kör müsün? Hocam. Yürü gidin vallahi yok bir şey. Tamam bir daha. Ya yürü git tamam tamam aynen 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 aynen. Arkadaşlar kusura bakmayın çok sinirliyim.
Offside. Benim bir son dakika hediyesi atmam lazım. Al. Arkadaşlar var ya şimdi şu kolum şey olsa şimdi on tane koymuştum da neyse. Bir Mbappe'ye verince Mbappe'de top gidiyor. Of direkt. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Devam devam, hiçbir şey yok. Devam et. Bunu ye be. Helal. Uf, adamın verdiği pasa gel. Koş oğlum. Koş Vini. Koş Vini. Koş. Ver ara pası. Dön Mbappe, vur. Kafa. Camavinga at. Mbappe çek geri. At pası. Bellingham. Vur. Arkadaşlar devam edelim oyuna. Arda haydi. Bitir şu işi ya. Taca mı çıkıyor? Aynen taca çıkıyor. Arkadaşlar attık. No no, bu sefer vermem. Hayır. No. Yemedi be. Ya ne oldu yine? Kime sarı veriyorsun anlamadım ya. Hadi devam et.
Penaltı ver penaltı hocam. Ee, şey penaltı değil mi? Penaltı yok mu orada? Penaltı penaltı. He. Arkadaşlar dört iki ben at şey yapamam. Tuttum. Arkadaşlar şansa tuttum ha. Ya burada yiyeceğiz herhalde. Ya bu Courtois yemiyor oğlum, bak sekiz, sekseninci dakika gol atmam lazım ya. Oğlum bu Courtois yemiyor ya. Vallahi yemiyor. Adamın dibi ya.
É D J moleque bom, ele tem experiência.
Arkadaşlar acil bir gol atmam lazım. Obla. Arkadaşlar kaybettik herhalde. Aynen arkadaşlar kaybettik. Çünkü doksan artı üç var. Aynen bir de gol yedik. Arkadaşlar yapacak bir şey yokmuş yani. Oyun oyundur. Neyse bari bir deneyelim, zaten atamayacağız iki tane. Yine de bir deneyelim biz. Ne olur. Arkadaşlar zaten gittiğim yerde topu alıyor. Biter, bitti şimdi maç zaten. Ya ben salıyorum zaten. At bana ne ya. Vallahi hiç dokunmuyorum, kendisi oynuyor. Aa bak kol da burada önümüzde bak. Aynen bitti maç. Arkadaşlar yapacak bir şey yokmuş yani. Neyse. Herkese görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bye bye.